Evet, şimdi ikinci konu başlığımız olan beşeri sistemlere geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Beşeri, beşeri sistemler T Y T'de göç, nüfus, yerleşme ve ekonomik faaliyetler olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar ne demiştik biz? Doğal sistemlerde iklimde mutlaka bir soru gelir demiştik. İşte beşeri sistemlerde, beşeri sistemlerden de nüfustan mutlaka bir soru gelmekte arkadaşlar. O yüzden aman dikkat diyorum. Evet, nüfus, göç, e, nüfus, göç ve yerleşme beşeri sistemlerin en önemli konu başlığı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Nüfusun genel özellikleri, nüfusun dağılışı, göç, göçe sebep olan itici faktörler, göçe sebep olan çekici faktörler, yerleşmeler, yerleşme etkileyen faktörler burada dikkat etmemiz gereken alt başlıklar olacak sevgili gençler. Ekonomik faaliyet türlerinde onuncu sınıf konuları olarak karşımıza çıkmıştı zaten. Birinci ekonomik faaliyet türü, üçüncü ekonomik faaliyet türü, dördüncü ekonomik faaliyet türü. Ekonomik faaliyet türlerine bakarak ülkelerin gelişmişliği hakkında yorumlarda bizden istenen başlıklar olacak sevgili gençler. Evet, yine burada konuları daha iyi pekiştirmek için V A F, koru, e, konu anlatım ve soru çözüm videolarını izlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.